Merhaba arkadaşlar, Emine'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekranda görmüş olduğunuz gibi üçgen şal modelini anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Modelime başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Şimdi hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek ipimizi, tığımızı alıp gelelim. Evet arkadaşlar, ben lif ipiyle çalışacağım. Size daha rahat gösterebilmem için elimdeki tığ da 0 numara bir tığ. Şimdi ilk önce sıkılaştırma zincirimi çektim. Daha sonra 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Siz ipinizin ayarına göre, yani kalınlığına, inceliğine göre zincirlerinizi çekebilirsiniz. İlk başladığım zincirime tığımı geçirdim, kaydırmayla birleştirdim. Üzerine 2, 3 zincir çektim. Buraya trabzan yapacağım. 3 de çektiğim trabzanımı yaptım. Zincirimle birlikte 2 tane olacak arkadaşlar. Daha sonra araya 2 tane zincir çektim. Başına doladım. Aynı yuvanın içine tekrardan 3 de çektiğim trabzan. Başına doladım. Aynı noktaya tekrardan trabzan, yan yana 2 tane trabzanım oldu. 2 tane zincirimi çektim. Aynı yuvanın içine trabzan, yan yana 2 tane. 2 zincir çektim. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan. Bu şekilde arkadaşlar 1, 2, 3, 4 tane trabzanım, ikili trabzanım, 3 tane de yuvam. Daha sonra 3 zincir çekiyorum. Başına doladım. Buradaki yuvanın içine 3 de çektiğim trabzan. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzan, 2 tane, 2 zincir, aynı yuvanın içine trabzan, 2 tane. Bakın arkadaşlar, bu kenarımız olacak. Kenarlarımız hep su taşı olarak devam edecek. Daha sonra 4 tane zincir, Başına doladım. Buradaki ortadaki yuvamın içine 3'te çektiğim trabzan bir tane. 4 zincir. Buradaki yuvamın içine başına doladım. Yuvamın içine trabzan. 3'te çektiğim. Başına doladım. Tekrardan aynı noktaya dediğim gibi su taşı olarak devam edecek. 2 zincir aynı noktaya trabzan 2 tane. 3 zincir çektim, geri döndüm. Buradaki yuvanın içine 2 tane trabzan. 2 zincir. Başına doladım, aynı noktaya tekrar. Daha sonra 5 tane zincir, 4, 5. Başına doladım. Buradaki ortadaki trabzanımın tepesine üçlü trabzan, 3 zincir, aynı noktaya tekrardan 3'te çektiğim trabzan. 5 zincir, başına doladım. Buradaki kenardaki su taşımı yapıyorum. 2 zincir, aynı noktaya tekrardan trabzan. 2 tane çevirdim. 3 zincir, başına doladım. 2 tane trabzan, 2 zincir, aynı noktanın içine tekrardan trabzan. Bakın kenarlarımız bu şekilde devam edecek. Daha sonra bir zincir çektim. Başına 3 kere sardım tığımı. Buradaki yuvamın içine V'nin içine 2 2 çekerek dörtlü trabzanımı yaptım. Bu şekilde. Başına doladım. Buradaki boşluğumun arasına fıstık. 2 3 4 5. Hepsini bir kapattım. Bir zincir kapattım. Bir zincir çektim. Tekrardan 3 kere sardım. Bu yuvanın içine 4'te çıkardığım trabzan. Bakın ikişer ikişer çıkarıyorum.
Başına doladım. Tekrardan 2, 3, 4, 5. Hepsini bir kapattım. Bir zincir, 3 kere sardım. Aynı yuvanın içine 4'te çıkardım trabzan. Başına doladım fıstık. 5 kere sardım. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. Bu yuvanın içine tekrardan trabzan 4'te çıkardım. 5 kere doluyorum, fıstık yapıyorum. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. 3 kere doladım. Aynı yuvanın içine tekrardan 4'te çıkardım trabzan ve başına doladım. Buradaki boşluğumun arasına fıstık. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. Başına doladım. Şimdi köşedeki su taşımı yapıyorum. Siz de yapın, ben de yapayım. Buluşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın. Birinci çiçeğimiz meydana geldi. Şimdi su taşımı bir üst sıraya geldim. Şimdi buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Kasmasın modelimiz diye 6 tane çektim. Şimdi 1, 2, ikinci ve üçüncünün arasına sık iğne ile sabitledim 6 zincirimi. 1, 2, 3, 4. Şimdi bu şekilde bu fıstığımın arasını sabitledim zincirimi. Tekrardan 6 tane zincir. 3, 4, 5, 6. Başına doladım. Bakın arkadaşlar, 1, 2 atladım. Su taşıma battım. Bu şekilde tekrardan su taşımızı, bakın arkadaşlar, bu sıramızda böyle, şöyle göstereyim. Bu sıramızda böyle. Bir üst sırada görüşelim. Evet, bir üst sıraya çıktım. Şimdi 5 tane, pardon, 2 tane zincir çekiyorum. Başına doladım. Buradaki zincirime sayıyorum. 1, 2, 3. zincirime battım. Trabzan yaptım. 3 zincir çektim. Aynı noktaya tekrardan battım. Bakın bu şekilde. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradaki boşluğuma battım. Sık iğne ile.
Tekrardan 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başına doladım. Buradaki zincirimi sayıyorum. Üçüncüye batıyorum. Zincirimin içine batıyorum. 1, 2, 3'te çıkardım. 3 zincir. Aynı noktaya tekrardan 3'te çektiğim trabzan. 2 zincir ve su taşımı yapıyorum kenarda. Burayı yapalım. Bir üstte görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şimdi ikincilere yer açtık. Bu sıramda fıstıklarımı yapacağım. Su taşımı yaptım. Bir zincir çektim. 3 kere sardım başına tığımın ve buradaki V'nin içine batarak 4'te çıkardığım trabzan. 2, 3, 4. Başına doladım. Buradaki boşluğun arasına fıstık. 3, 4, 5. Hepsini bir topladım. Bir zincir çektim. Tekrardan 3 kere doladım. Aynı noktaya 4'te çıkardığım trabzan. Başına doladım. 5'te sardığım fıstığımı yapıyorum. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. 3 kere sar. Tekrardan aynı noktaya battım. Bu şekilde 5 tane yapacağız arkadaşlar. 2 yaptık. Şu an üçüncüyü yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim. Bu şekilde 2 taneyi de tamamlayalım. Görüşelim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, 5 taneyi tamamladım. Bir zincir çektim. Daha sonra hiç başına dolamadan bakın buradaki sık iğnenin arasına battım. Bir zincir çektim. 3 kere sardım. Buradaki V'nin arasına 4'te çıkardığım trabzanımı yaptım. Fıstıklarımı yapıyorum tekrardan. 2, 3, 4, 5. Kapattım. Bir zincir çektim. 3 kere doladım. Aynı yuvanın içine tekrardan trabzanımı yaptım. 4'te çıkardım. Buraya fıstığımı yapıyorum.
Hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim. 2 tane oldu. Burayı da 5'e tamamlayalım. Görüşelim arkadaşlar. Bakın 5'e tamamladım. Bir zincirimi çektim. Şimdi kenardaki su taşımı yapıyorum. Burayı da yapalım. Bir üstte görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 1, 2'yi de tamamladık. 1 ile başladık. 2. Şimdi üçüncüleri yapacağız. Ne yapıyorum? Su taşımı yaptım. 6 tane zincir. 2, 3, 4, 5, 6. Bakın arkadaşlar. 1, ikinci ile üçüncünün, ikinci ile üçüncünün arasındaki fıstığa sabitledim zincirimi. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bakın buraya sabitledim. 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başına doladım. Bakın arkadaşlar, burada arada sık iğne var. Sık iğnenin içine buraya 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2 ile 3'üncünün arasına zincirimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın buradaki yere sabitledim fıstığımın arasına. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bakın 2 tane atlıyorum. Su taşımı yapıyorum. Bu şekilde su taşımı yapalım. Bir üst sırada görüşelim. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Bakın. Üçüncülere yer açacağız şimdi. Bir üst sırada görüşelim. Evet arkadaşlar, kenardaki su taşımı yaptım. Şimdi 1, 2 zincir yaptım. Başına doladım. Zincirimden sayıyorum. 1, 2, üçüncüye 3 de çektiğim trabzan. 1, 2, 3 zincir. Aynı noktaya tekrardan trabzan. 1, 2, 3. Bir saniye. 5 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Başına dolamadan buraya sabitledim. Daha sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Bakın arkadaşlar, bu arada bir önceki sıramızda trabzan yapmıştık ya sık iğnelerin tepesine. Şimdi buraya trabzan yaptım.
3 zincir çektim. Aynı noktaya tekrardan trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Buradaki boşluğuma battım. 1, 2, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Tekrardan başına doladım. Buradan sayıyorum. 1, 2, üçüncüye battım. 3 zincir çektim. Aynı noktaya tekrardan 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. Kenardaki su taşımı yapacağım. Bakın arkadaşlar. Şimdi üçüncülere yer açtım. Yani modelimiz kendini tekrarlayan model. Buralarda ne yaptıysam hiç değişiklik yok. Buralarda ne yaptıysam yukarıda da aynısını uyguluyorum. Şimdi bir iki sıra daha göstereyim. Bu su taşımızı yapayım. Sizler de yapın. O zaman görüşelim. Evet arkadaşlar, bir üst sıraya çıktım. Şimdi bir zincir çektim. 3 kere başına sardım. Buradaki V'nin içine dörtlü trabzan yapıyorum. 2, 3, 4. Daha sonra başına doladım. Buradaki boşluğun içine 5'te sardığım fıstığımı yapıyorum. Hepsini bir kapattım. Daha sonra bakın bu şekilde 5'e tamamlayacağız burayı. Bir zincir çektim. 3 kere sardım. 4'te çıkardığım trabzanımı yapıyorum. Bu boşluğumun içine de fıstığımı. 3, 4, 5. Hepsini bir kapattım. Bir zincir, 3 kere sardım. Aynı noktaya tekrardan dörtlü trabzanımı yaptım. Başına doladım, fıstığımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. 3 kere sardım. Aynı noktaya trabzan, 4'te çıkardım. Sonra boşluğumun içine 5 kere sardığım fıstık. Hepsini bir kapattım.
4 tane oldu. Bir tane daha yapacağız. Şimdi başına 3 kere sardım. V'nin içine 4'te çıkardığım trabzan. Başına doladım. 5 kere sardığım fıstık yaptım boşluğun içine. Bakın arkadaşlar, hepsini bir kapattım. Bakın 5 taneyi tamamladım. Hepsini bir kapattım. Bir zincir çektim. Şimdi bakın arkadaşlar, buradaki boşluğun içine sık iğnenin içine battım. Buraya sabitledim. Bir zincir çektim. 3 kere sardım. Buradaki V'yi yapıyorum. Bu şekilde. Bakın. Buraya zincir çekmiyorduk, pardon. Bu boşluğumun içine fıstık 2, 3, 4, 5. Hepsini bir kapat. Bir zincir çek. 4 kere sardım. Aynı yuvanın içine tekrardan 4'te çıkardığım trabzan. Bu şekilde fıstığımı da yapayım. 5'e tamamlayalım burayı arkadaşlar. Siz de tamamlayın. Görüşelim. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. Bu şekilde 5'e tamamlayalım. Fıstıklarımızı görüşelim. Bakın arkadaşlar, 5'e tamamladım. Bir zincirimi çektim. Şimdi ne yapıyorum? Buraya buradaki sık iğnenin içine sabitledim. Bir zincirimi, bir zincir çektim. Başına 3 kere sardım. Buradaki V'nin içine tekrardan çiçeğimizi yapacağız. Fıstıklarımızı yapacağız. Başına trabzanımı yaptım. Başına doladım. Beşli sardım, fıstığımı yapıyorum. Hepsini bir kapattım. Bir zincir, 3 kere sardım. Aynı noktaya tekrardan 4'te çıkardığım fıstık, başına dola, pardon, 4'te çıkardığım trabzan, başına doladım, 5'te çıkardığım fıstığımı. Hepsini bir kapattım. Bir zincir, 3 kere doladım. Aynı noktaya dörtlü trabzan, 2, 3, 4. Başına doladım. Boşluğun içine fıstık. Hepsini bir kapattım. Bir zincir. Burayı da 5'e tamamlayalım. Görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 5'e tamamladım. Bir zincirimi çektim. Daha sonra buradaki köşedeki su taşımı yapıyorum. 2 tane trabzan, 2 zincir, 2 tane trabzan.
Bakın bu modelim de çok güzel oldu. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız da beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.